Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Mis gibi portakal çiçeği kokusuyla mutfağımız şenlensin. Bugün sizlere tam mevsiminde aromasıyla büyüleyen nefis bir portakal çiçeği reçeli hazırladım. Rengiyle gözlere, tadıyla damaklara hitap eden bu özel tarifimi mutlaka denemelisiniz. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin detaylarına başlayalım. Şu güzelliğe, şu zerafete bakar mısınız? Bugün bu narin çiçeklerle nefis bir reçel hazırlayacağız. Hem aroması hem de görüntüsüyle sofralarımıza baharı getirecek. Bahçeden taze taze topladığım mis kokulu portakal çiçeklerini güzelce ayıklayalım. Sadece şu beyaz incecik taç yaprakları kullanıyoruz. Ortadaki sarı kısmı ve yeşil sapları ayırıyoruz. Çünkü reçele acılık verebilir. Bu aşamada biraz sabır istiyor ama inanın sonunda değecek. Topladığımız bütün çiçeklerin yapraklarını ayıklayıp hazırlayalım. Gördüğünüz gibi sadece beyaz çiçeklerini kullandım. Sizler için ölçtüm ve tam olarak 3 su bardağı çiçekle reçelimizi hazırlıyoruz. Uygun bir kaba aldıktan sonra bol suda güzelce yıkayalım. Bol suda birkaç kez yıkayalım. İçinde toz, toprak veya böcek kalmamasına dikkat edelim. Yıkadığımız çiçekleri uygun bir tencereye alalım. Portakal çiçeklerinin üzerine temiz su ekliyorum ve orta ateşte yaklaşık 5-10 dakika kaynatalım. Bu yöntemle çiçeklerin acılığını almış oluyoruz. Bu işlemi birkaç kez tekrarlayalım. Kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika kaynatalım ve bu işlemi 3 kez tekrarlayalım. Son işlemi de yaptıktan sonra suyunu süzüp bir kenara alalım. Uygun bir tencereye 3 su bardağı toz şeker alalım ve üzerine 3 su bardağı su ekleyip tenceremizi ocağa alalım. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte yaklaşık 10-12 dakika kadar kaynatalım. Şerbet kıvam aldıktan sonra çiçekleri ilave edelim. Karıştırarak çiçeklerin şerbetin her yerine dağılmasını sağlıyorum. Kısık ateşte reçel kıvam alana kadar kaynatıyorum. 15 dakika kaynadıktan sonra içerisine yarım adet limon suyu ilave edelim. Bu hem reçelin şekerlenmesini önleyecek hem de bir parlaklık verecektir. Birkaç dakika daha kaynadıktan sonra ocaktan alalım. Ocaktan almadan önce reçelin olup olmadığını anlamak için küçük bir kıvam testi yapıyorum.
Önceden dolapta beklettiğim temiz bir tabağa birkaç damla reçelden alıyorum. Eğer reçel yavaşça akıyorsa ve hemen yayılmıyorsa tam kıvamında olmuş demektir. Eğer çok suluysa biraz daha kaynatmanız gerekebilir. Reçeli ocaktan aldıktan sonra hiç bekletmeden sıcak sıcak kavanozlara dolduralım. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Reçeli bu yöntemle sakladığınızda raf ömrü daha da uzun olur. Ve en önemlisi kavanozların temiz ve kuru olduğundan emin olalım. Ve daha önce hiç kullanılmamış sıfır kapakla kavanozların kapağını sıkıca kapatalım. Kavanozun kapağını sıkıca kapattıktan sonra kavanozu ters çevirelim. Ertesi gün düzeltip buzdolabına kaldıralım. Mis kokulu portakal çiçeği reçelim hazır. Rengiyle, kıvamıyla, kokusuyla tam bir bahar lezzeti oldu. Umarım izlerken sizin de içiniz açılmıştır. Denerseniz yorumlarınızı çok merak ediyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın değerli takipçilerim. Bu mis kokulu tarifi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.